Mutlak değer pozitif bir sayıdan küçükse x artı üç küçüktür iki küçüktür eksi iki. Eksi iki ile iki arasındadır bu ifade. Her tarafa bu üçü yok etmek için her tarafa eksi üç yazarsak eksi beş küçüktür x küçüktür iki eksi üç eksi bir. Eksi beş ile bir arası, eksi beş ile bir dahil değil. Yani A şıkkı. Evet, sayılar iki gruba ayrılıyor. A ve B grubuna. N kare küçüktür. N küçüktür n kare ise A listesinde, en büyük n kare ise B listesine yazılacak. Bir sayının karesi kendisinden küçük ya da kendisi karesinden büyük olduğu durumlar sıfır ile bir arasındaki sayılar için geçerlidir. sıfır ile bir arasındaki sayıların kendisi karesinden daha büyüktür. Ya da buradan direkt sayıları ve karelerini alalım. Eksi kök iki karesi iki. Eksinin karesi artı kök ikinin karesi iki. Eksi bir bölü kök üç karesi artı bir bölü üç. bir bölü on karesi bir bölü yüz. iki bölü beş karesi dört bölü yirmi beş. Kök üçün karesi üç. Karekök pi'nin karesi pi'dir. Şimdi kendisi karesinden küçük olanları A listesinden alacağız. A listesinde kaç tane var diye bakıyoruz. Bir defa negatif olan sayı her zaman pozitiften küçük olduğu için bu küçük, bu küçük. bir bölü on sıfır virgül bir, bir bölü yüz sıfır virgül sıfır bir. Dolayısıyla bu bundan daha büyük. iki bölü beş sıfır virgül dört demek. Bu sıfır virgül on altı demek. Bu bundan daha büyük. Kök üç sayısı üçten daha küçük. Karekök pi, pi'den yani üç virgül on dörtten daha küçüktür. Dolayısıyla A listesine giren elemanlar bir, iki, üç, dört tanedir. bir, iki, üç, dört, beş, altı yani on üzeri altı sayısı iki üzeri n'e tam bölünüyormuş. onu iki çarpı beş diye düşünürsek iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı bölü iki üzeri altı. iki üzeri n. N sayısı sıfır olabilir, bir olabilir, iki olabilir ama en fazla altı olabilir. Bizden de en fazlasını sorduğu için cevap altıdır.
Yine çok kolay bir karekök sorusu. Eksi üçün karesi dokuz, eksi dördün karesi on altı, karekök yirmi beş, yirmi beşte beşin karesi olduğu için cevabımız beş. Arzu iki tane ok atmış. İkisi de sarıdan vurmuş ve Arzu yirmi altı puan almış. Demek ki sarı on üç puan. Beyza kırk iki puan almış. Bir sarıdan bir de ortadaki renkten vurmuş. kırk ikiden on üçü çıkardık. yirmi dokuz. Dolayısıyla ortası yirmi dokuz puan. Cansu iki oku da ortadan vurmuş. Dolayısıyla yirmi dokuz çarpı iki elli sekiz puan almıştır. Evet, elli muz, yirmi Hindistan cevizi, otuz Hindistan cevizi, yirmi beş balık, yüz balık bir hamak yapıyor. Dolayısıyla bir hamak kaç muz yapar diye soruyor. Bir hamak eşittir yüz balık. yüz balık. yirmi beş balık otuz Hindistan cevizi olduğuna göre burayı dört ile çarparsak yüz balık yüz yirmi Hindistan cevizi. yüz yirmi Hindistan cevizi yüz balık yapıyor. O zaman yüz balık yüz yirmi Hindistan cevizine eşit. yirmi Hindistan cevizi elli muz. O zaman biz yüz yirmiyi elde etmek için burayı altı ile çarpmamız lazım. yüz yirmi Hindistan cevizi eşittir. altı ile de elliyi çarptık. üç yüz muz. üç yüz muz eder. Cevabımız üç yüz. A sayısının yüzde otuzu altmış. yüzde otuzu altmıştır. Sıfırlar gitti. İçler dışlar çarpımı üç A eşittir altı yüz, A eşittir üç yüz. yetmiş sayısının yüzde B'si üç yüz ellidir. yetmiş sayısının yüzde B'si üç yüz ellidir. yedi, sıfırları sadeleştirdik. yediye böldük bir, yediye böldük beş. İçler dışlar çarpımı B eşittir beş yüz.
otuz sayısının yüzde yetmişi C'dir. otuz sayısının yüzde yetmişi C. Sıfırlar gitti, sıfırlar gitti. yirmi bir eşittir C. Buna göre C en küçük yirmi bir. Sonra A üç yüz. Sonra da B beş yüz. C, A, B. Şimdi Ali, Berke ve Cemil. Berke'nin, Ali'nin bilyelerin sayısı Berke'nin bilyelerin sayısından yüzde seksen fazla. Berke'nin bilyelerin sayısı Cemil'in bilyelerin sayısının üç bölü beşidir diyor. Sondan başlayalım. Cemil'in bilyelerine eğer biz beş x dersek beş x'in üç bölü beşi beşler gitti. üç x olmuş oldu. Ali'nin bilyelerin sayısı Berke'lerin, Berke'nin bilyelerin sayısından yüzde seksen fazladır. O zaman bu üç x artı üç x'in yüzde sekseni kadar fazla. Berke Cemil'e yüz elli bilye verdiğinde Berke'nin bilyelerin sayısının üç katı oluyor. üç katı. Şimdi buradan kaç tane bilye buraya verirsek bu bunun üç katı olur? Onu düşünüyoruz. X tane bilye verirsek burası iki x olur. Burası altı x olur. Dolayısıyla bu bunun üç katı olur. O zaman bu vermiş olduğumuz x yani yüz elliymiş. yüz elli tane bilye verirse böyle oluyormuş. X yüz elli ise o zaman Cemil'in bilyelerin sayısı yedi yüz elli. üç x Berke'nin bilyelerin sayısı dört yüz elli. Sıfırlar gitti. ikiye böldük dört, ikiye böldük beş. üç x artı on iki x bölü beş oldu. X de yüz elli olduğu için yüz elli. yüz elli ile beşi sadeleştirdik. otuz. Buradaki x de yüz elli. dört yüz elli bu oldu. otuz ile on ikiyi çarptık. üç yüz altmış oldu. Toplam sekiz yüz on burası. dört yüz elli, yedi yüz elli. Bu ikisinin toplamı da bin iki yüz. bin iki yüz ile sekiz yüz onu da toplarsak iki bin on. Cevabımız A.
yüzde altısı şeker olan on sekiz litre, yüzde on ikisi şeker olan n litre karıştırılıyor. Karışımın oranı yüzde yedi buçuk. on sekiz çarpı yüzde altı artı n litre çarpı yüzde on iki eşittir. Toplam n artı on sekiz litre toplam litremiz. Yeni oran yüzde yedi buçuk. yedi buçuğu da on beş bölü iki diye yazalım. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam, yani iki ile burayı komple iki ile çarparsam on sekiz çarpı on iki artı burayla burayı çarptım. yirmi dört çarpı n eşittir. on beşi de parantezin içine dağıttım. on beş n artı on beş çarpı on sekiz. Sayıları çarpıp da büyütmeden normal harfli denklem çözüyormuş gibi çözüyorum. on beş n'i bu tarafa attık. dokuz n. on beş çarpı on sekiz eksi, bunu karşı tarafa attık. on iki çarpı on sekiz. on beş tane on sekizden on iki tane on sekiz çıktı. üç tane on sekiz kaldı. dokuz çarpı n. dokuz ile on sekizi sadeleştirdik. iki. N eşittir üç çarpı ikiden altı. Cevabımız altı. Evet. otuz kişilik bir sınıfta öğretmen çocuklara çikolata dağıtacak. Sınıfta on altı sütlü, sekiz bitter ve altı beyaz çikolata isteniyor. Fiyat listeleri var. A paketinde iki tane sütlü artı bir tane bitter elli dört lira. B paketi yüz elli üç lira, dört tane sütlü, iki tane bitter, üç tane beyaz çikolata ve C paketinde C paketinde doksan bir lira, iki tane sütlü, bir tane bitter ve üç tane beyaz çikolata vardır. Şimdi iki sütlü bir tane bitter, iki sütlü bir tane bitter elli dört lira A paketinde. Burası elli dört olursa doksan birden elli dördü çıkardık. üç tane beyaz otuz yedi liraya geliyor C paketinde. iki süt bir bitter elli dört lira. O zaman dört süt iki bitter tam iki katı. Burası yüz sekiz lira. yüz sekiz lira. O zaman B paketinde üç tane beyaz yüz elli üçten yüz sekizi çıkardık. kırk beş liraya geliyor. Dolayısıyla B paketindeki beyaz çikolatalar daha pahalı. O zaman biz C paketini seçmemiz gerekecek. altı tane beyaz çikolata lazım bize. C paketinde üç tane beyaz var. O zaman iki tane C paketinden alırsak, yani iki tane doksan bir liralık C paketinden alıyoruz. Biz iki süt, bir bitter ve üç, pardon, dört süt, iki tane bitter ve altı tane de beyaz almış oluyoruz. altı tane beyaz çikolata tamam. Şimdi dört süt, geriye kaldı on iki sütlü ve sekiz tane bitter gerekiyordu. İkisini aldığımız için altı tane de bitter lazım. Bunu alabilmek için A paketinden eğer üç tane alırsam, A paketinden altı tane alırsam altı çarpı iki on iki, altı çarpı bir altı tane eksik olan çikolataları almış oluruz. Yani artı altı çarpı A paketi elli dört. Burası yüz seksen iki artı burası altı çarpı elli dört üç yüz yirmi dört. İkisinin toplamı da beş yüz altı liraya en ucuz şekilde alabiliriz.